Selam arkadaşlar. Açık Öğretim Liseleri Felsefe 1 dersinin soru çözümüyle karşınızdayız. Diğer derslerin soru çözümü videolarına da yine buradan ulaşabiliyorsunuz. Deneme sınavları soru çözümü oynatma listemizden ulaşabiliyorsunuz. Sınavlara hazırlık sürecinizde buradaki videolarımızdan faydalanabilirsiniz. Soru çözümü videolarımızı izlerken sizler de soru çözümü yapabiliyorsunuz. Son yayınladığımız videolarımız yapay zeka destekli. Hemen üst tarafında burada ders videolarımız da var. Sınava hazırlık sürecinizde ders videolarımızdan da ücretsiz faydalanabilirsiniz. Kanalımızdaki her şey ücretsiz. Soru çözümü videolarımızda, ders videolarımızda ücretsiz. Herhangi bir üyelik vesaire gerekmiyor arkadaşlar. Ücretsiz izleyebilirsiniz. Şimdi Felsefe 1 dersinin soru çözümüne hemen geçelim.
Evet, ilk sorumuz mantık alanından geliyor. Bir tartışmada bir görüşü desteklemek için öne sürülen gerekçeler, yani öncüller ve bu gerekçelerden ulaşılan sonuç bütünlüğüne ne ad verilir? Şıklarımız A. Argüman, B. Çelişkilik, C. Safsata, D. Görüş. Cevabı düşünmek için 30 saniyeniz var. Ve doğru cevap A şıkkı, argüman. Bakın, felsefede bir fikri öylece ortaya atıp bırakmazsınız. Onu sağlam gerekçelerle yani öncüllerle desteklersiniz ve bir sonuca varırsınız. İşte bu yapının tamamına biz argüman diyoruz. İşin sırrı bir iddiayı temellendirme çabasında yatıyor. Argümanları anladık. Peki ya hatalı argümanlar? Onlara da safsata diyoruz. Peki, üst komşum zencefilin mide ağrılarına iyi geldiğini söyledi, hemen gidip almalıyım ifadesinde yapılan mantık hatası hangisi olabilir? A. İrrasyonel otoriteye başvurma, B. Popülerliğe başvurma, C. Acındırma safsatası, D. Aceleci genelleme. Düşünmek için yine 30 saniyeniz var.
Doğru cevap A şıkkı, yani irrasyonel otoriteye başvurma. Burada kilit nokta şu: komşumuz harika bir insan olabilir ama kendisi bir tıp uzmanı mı? Hayır. Yani o alanda bir otoritesi yok. Bir fikri konuyla hiç alakası olmayan birinin görüşüne dayandırdığımızda işte bu mantık hatasına düşmüş oluyoruz. Hadi şimdi de mantıktan biraz uzaklaşıp varlık felsefesine, yani metafiziğe dalalım. Her şeyin temelinde madde değil de düşünsel, kavramsal bir öz olduğunu savunan yaklaşım hangisiydi? Şıklarımız A. Fenomenoloji, B. İdealizm, C. Dualizm, D. Materyalizm. Doğru cevap B şıkkı, idealizm. İdealizme göre asıl gerçeklik bizim zihnimizde veya zihinsel bir yapıdadır. Gördüğümüz bu somut dünya o temel ideaların birer yansımasıdır sadece. Yani her şeyin özü maddeden değil, düşünceden gelir. Şimdi varoluşçuluğun tam kalbine inelim. Jean-Paul Sartre'ın o meşhur sözü, varoluş özden önce gelir. Bu fikir insanlık için ne anlama geliyor? A, B, C ve D şıklarından hangisi bu radikal özgürlük fikrini en doğru şekilde ifade ediyor? Ve doğru cevap C şıkkı. Sartre'a göre dünyaya bomboş bir tuval gibi geliriz. Yani önceden belirlenmiş bir özümüz ya da kaderimiz yoktur. Yaptığımız her seçimle, attığımız her adımla o tuvali kendimiz boyarız. Kendi anlamımızı, kendi kimliğimizi biz yaratırız. Bu gerçekten de radikal bir özgürlüktür. Sıradaki durağımız Marx felsefesi. Marx'a göre evrendeki her şey tez, antitez, sentez süreçleriyle sürekli bir değişim halindedir. Peki bu felsefe hangi isimle biliniyor? A. Atomcu materyalizm, B. Cisimci materyalizm, C. Mekanik materyalizm yoksa D. Diyalektik materyalizm?
Cevabımız tabii ki D şıkkı, diyalektik materyalizm. Bu, Marksist felsefenin tam merkezinde yer alır. Yani madde durağan değildir. Kendi içindeki çelişkilerle, yani tez ve antitezle çatışarak sürekli daha ileri yeni bir duruma, yani senteze evrilir. İşte bu dinamik sürece diyalektik diyoruz. Rotamızı bu kez bilgi felsefesine, yani epistemolojiye çeviriyoruz. Kesin bilgiye ulaşmanın imkansız olduğunu, bu yüzden de her şeye şüpheyle yaklaşmamız gerektiğini savunan görüş hangisi? A. Septisizm, B. Rasyonalizm, C. Dogmatizm, D. Empirizm. Doğru cevap elbette A şıkkı, septisizm, yani bizim bildiğimiz adıyla şüphecilik. Septikler için mutlak kesinlik diye bir şey söz konusu bile olamaz. Onlar her bilginin karşısına peki bundan gerçekten %100 emin olabilir miyiz sorusunu koyarak sorgulamanın kapılarını sonuna kadar aralarlar.
Bilgi felsefesinden devam. Şüpheciliğin karşısında bilginin bir kaynağı olduğunu düşünenler de var tabii. Peki, John Locke gibi empirist filozoflar için bu temel kaynak neydi? A. Duyusal deneyim ve gözlem mi? B. Doğuştan gelen fikirler mi? C. Sezgi ve içgörü mü? Yoksa D. Akıl ve mantıksal çıkarım mı?
Doğru cevap A şıkkı. Duyusal deneyim ve gözlem. Empirizmin temel tezi şudur. Biz doğuştan hiçbir şey bilmeyiz. Zihnimiz tabula rasa, yani bomboş bir levha gibidir. İşte bu levhayı dolduran tek şey beş duyumuzla edindiğimiz deneyimler ve gözlemlerdir.
Sırada antik felsefenin devlerinden Platon var. Onun o meşhur idealar kuramına göre şu an dokunduğumuz masa, dışarıda gördüğümüz ağaç gibi nesnelerin gerçeklik durumu nedir? Bunlar asıl gerçekliğin kendisi mi yoksa bambaşka bir şeyin sadece birer kopyası mı? Cevabımız C şıkkı. Bu, Platon'un meşhur idealar kuramının ta kendisi. Platon'a göre bizim bu beş duyumuzla algıladığımız dünya, gerçekliğin sadece bir gölgesidir. Asıl gerçeklik, hiç değişmeyen, mükemmel idealar alemindedir. Yani gördüğümüz her bir ağaç, o alemdeki mükemmel ağaç ideasının kusurlu bir kopyasından başka bir şey değildir. Platon'un o değişmez ideallarına karşın şimdi tam zıttını savunan bir görüşe bakalım. Herakleitos'un aynı nehre iki kez giremeyiz sözüyle özetlediği, evrenin sürekli bir akış ve değişim içinde olduğunu söyleyen felsefi görüş hangisiydi? A. Oluşçuluk, B. Nihilizm, C. İdealizm, D. Materyalizm. Doğru cevap A şıkkı. Oluşçuluk. Bu görüşe göre evrende var olan hiçbir şey sabit bir varlık değildir. Her şey kesintisiz bir oluş süreci içindedir. Herakleitos'un dediği gibi her şey sürekli akar ve değişir. Yani evren durağan bir fotoğraf karesi gibi değil, sürekli akan dinamik bir film şeridi gibidir.
Ve geldik son sorumuza, Batı felsefesinin belki de en önemli cümlesine. Delphi kahini tarafından en bilge kişi ilan edilen Sokrates'i bu unvana layık kılan şey neydi? Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir sözü onun bilgeliğinin temelinde neyin yattığını gösteriyor. Şıklarımıza bir bakalım.
Cevap elbette D şıkkı. Kendi cehaletinin farkında olması. Bakın, Sokratik bilgelik, her şeyi bilmek, ansiklopedi gibi olmak değildir. Tam tersine neyi bilmediğini bilmektir. Çünkü ancak o zaman insan gerçekten öğrenmeye ve sorgulamaya başlar. İşte bu farkındalık, felsefenin gerçek başlangıç noktasıdır.
Peki, tüm bu kavramları şöyle bir gözden geçirdikten sonra o Sokratik soruya geri dönelim. Sizin de gerçekten bildiğiniz tek şey aslında hiçbir şey bilmediğiniz mi? Sanırım bu üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.